Koleksiyon işi biraz sabır işi. Çok özenerek, çok uzun yıllar ciddi emekler vererek bu koleksiyonu bir araya getirdim. Benim ailemden sonra en büyük sevdam Galatasaray. Merhaba, ben Umur Güner. 1991 İstanbul doğumluyum. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Medikal malzeme ithalat ihracatı yapan bir firmanın kurucu ortağıyım. Aynı zamanda 1905 Galatasaraylı İş İnsanları Derneği'nin disiplin kurulu üyesiyim. İyi de bir Galatasaray taraftarıyım. Aslında ben her zaman formalara bir merakım vardı. Babam profesyonel futbolcuydu. Bunu daha nitelikli yapmaya karar verdim. 6-7 sene önce kadar. Galatasaray'ın son 20 senedeki formalarını toplamak üzere başladım ama sonradan oyuncu seçmeye başladım. Maç forması olsun diyerek bu seviyeye kadar getirdim. Koleksiyonumda 800'ü aşkın forma var. Maddi bir karşılığı tabii ki yok. Yani ben bu koleksiyona başlarken oğluma bırakmak üzere başladım. Ona bir mirastır. Hem Galatasaray sevgisi hem de formalarım. O yüzden bir maddi karşılığı yok. Kulübümüz bir konteyner kampanyası başlattı. Ben de GİSİAD üyesi olduğumdan dolayı GİSİAD da elini taşın altına koydu. Formaları Instagram aracılığıyla açık arttırmayla satışa sunduk. Çok da güzel bir ilgi oldu. 500 bin lira civarı bir para topladık. Bunu da Galatasaray'ın konteyner kampanyasına GİSİAD aracılığıyla bağışladık. Icardi forması depremzedeler için yapılmış. Hatıra, o günleri anmak adına birkaç maçta giyildi. Benim ailemden sonra en büyük sevdam Galatasaray. Bu benim çocukluğumdan gelen, uzun yıllardır devam eden, her maçına gittiğim, sürekli içerisinde bulunmak istediğim bir camia. Koleksiyon işi biraz sabır işi. 2011 öncesi formaları temin etmek çok zor. Özellikle maç formalarını bulmak çok zor. O yüzden geldiğimde, buraya girdiğimde beni iyi hissettiriyor. Yani sarı kırmızı renklerin olduğu her yer bizi iyi hissettiriyor. O yüzden ofiste ben bu formaları sergilemeyi daha doğru buluyorum kendim açısından. Evde değil de bir dolabın içinde değil de açıkta herkesin görebileceği şekilde, benim de gün içerisinde görebileceğim şekilde sergilemek beni daha iyi hissettiriyor. Çok özenerek, çok uzun yıllar ciddi emekler vererek bu koleksiyonu bir araya getirdim. Aynı şekilde tabii ki devam etmesini isterim. Daha da değerli formalar, daha da aradığım, bulamadığım formalara eklenmesini tabii ki isterim. Öncelikle Metin Oktay, bir de Fatih Terim'in formasının olsun çok isterdim. Maç forması. Bunlar Galatasaray'ın en önemli isimleri, büyük efsaneleri. Bu iki Galatasaray efsanesinin formasını olmasını tabii ki çok isterdim.
Bu formayı ben başka bir koleksiyoner arkadaştan çok zor aldım. Çok zor ikna ederek. Antalya deplasmanında Okan Hoca'ya da gösterme fırsatı buldum. Kendisi de teyit etti formayı. Hatta o zaman formalar çok oversize olduğu için kollarını kesiyormuş kendisi. Oradan da teyit etti. Galatasaray efsanelerinden bir tanesi Hagi'nin forması. Bu sezon Hagi'nin son sezonu, aynı zamanda Süper Kupayı kazandığımız sezon. Bir diğer formada o da artık kulüp efsanelerimizden bir tanesi. 12. senesi Galatasaray'da Muslera'nın maç forması. Serkan Aykut, o da 2000-2001 sezonunun forması. Bu forma da çok değerli. Kendisinin maçta giydiği forma. Bu forma ise 98-99 sezonun Hagi'nin giydiği forma. Bu da aynı sezonun alternatif forması. Burak Aktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde giydiği formadır. Galatasaray'da her zaman 10 numaralar çok önemlidir. O formanın hakkını veren Sneijder, onun forması. Aynı şekilde bu da Sneijder'in forması. Kulüplerde bayrak adamlar çok önemlidir. Bizim de bayrak adamlarımızdan bir tanesi Bülent Korkmaz'ın forması. 1985 sezonunun Türk Bank o zaman sponsorumuzdu. O formamız. 1992-93 sezonunun forması bu da. Bu forma ise U19 antrenörümüz Hakan Kadir Balta'nın forması. Kendisi Galatasaray'da kaptanlık yaptı. Birçok sene hizmet etti. Hala da hizmet etmeye devam ediyor. Umarım uzun yıllar hizmet etmeye devam eder. Şimdi göstereceğim iki forma ise iki tane vedayı temsil ediyor. Bir tanesi Arda Turan'ın Galatasaray'da son kez forma giydiği sezon. Galatasaray altyapısında yetişti. Galatasaray'a bir sürü hizmet etti. Galatasaray iyi bir bonservis bedeli kazandırdı. Avrupa'da da her zaman çok başarılı bir kariyer sahibi oldu. Galatasaraylı'nı da hiçbir zaman gizlemedi ve her zaman bizden biri oldu. İkinci forma ise Atletico Madrid'den önce Galatasaray'da giydiği son forma. Bu forma da çok değerli, çok kıymetli bizim için. Normalde ben hep Galatasaray formaları biriktiriyorum ama bu formanın da ayrı bir önemi var benim için. Cristiano Ronaldo'nun Borussia Dortmund'la oynanan hazırlık maçında giydiği forma, Real Madrid forması. Galatasaray ile Real Madrid arasında uzun bir rekabet dönemi oldu. Birçok karşılaşma oldu. Süper Kupa finalinde Real Madrid'i yenip Galatasaray şampiyon oldu. Bu vesileyle de Real Madrid'de yeni transfer olan Arda Güler'e de başarılar diliyorum. Umarım Arda Turan gibi Arda Güler de uzun yıllar Avrupa'da bizi, Türkiye'yi temsil eder. Daha çok iyi Galatasaraylılar gelip görmek istiyor ya da iş dolayısıyla ofisimi ziyaret edenler geldiğinde ilgi duyuyor. Tabii ağırlıyoruz. Belli aralıklarla insanlar geliyor, görmek istiyor. Çünkü adet olarak ciddi bir adet forma sayısı. Herkese kapımız açık.